Uzun bir sürenin ardından tekrardan The Long Drive ile birlikte karşınızdayım arkadaşlar. Aracı ile bayağı bir yol yaptım ve şu anda aracımızın kilometresini sizlere göstermek istiyorum. Aracımızın kilometresi 996 kilometrede şu anda. Ya bu da demek oluyor ki artık 1000 kilometreye 4 kilometremiz kaldı ve ben buraya kadar geldim. Burada bir tane bina var. Şimdi bu binadan gerekli malzemeleri falan alacağız. Daha sonrasında bu aracı en uygun köşede bir yerde bırakacağız. Hatta belki 1000 kilometreye bu araç ulaşacak zaten. 4 kilometresi var ama 4 kilometrelik bir yolculuk yapıp şuradaki araçlardan bir tanesini alırım diye de düşünüyorum ama bunları da almaya istemiyorum. Çünkü ikisi de şu araç oyuna ilk başladığım araçlardan bir tanesi. Bu da zaten bunu kullandık. Bu üstü açılabilen bir Vosvos şu an görmüş olduğunuz üzere. Bunu kullandık yani. Bunu da kullandık. O yüzden iki arabayı da almayacağım ben burada. Sadece buradaki malzemeleri toplayıp yolumuza devam etmeyi istiyorum şu anda ben. Evet, burada bir tane römork var. Bu römorkun içinde ne var acaba? Çok merak ettim. Yok, bir şey yokmuş, tamam. Hemen etrafına şuraları bir kontrol edelim. Bir bakalım neler var neler yok. Daha sonra zaten yolumuza başlayacağız. Yolumuza çıkacağız. Arkada bir tane bir şey görmüştüm ben. Adam görmüştüm. Nerede o? Ha, burada. Ay ay etme bana, öl orada. Aynen öyle. Şu yukarıya çıkabiliyor muyum? Aynen, çok güzel oldu bu. Hemen üst katta bir şeyler varsa onları da alayım. Şimdi şunu ben bir aşağı atmak istiyorum ilk önce. Belki burada bir araç şeyi falan değiştirebilirim. Lastikleri falan değiştirebilirim. Çünkü artık sonuna geldik. Bu şeyi, golfü kullanmayacağım bundan sonra. Golf devri kapanıyor. Yani bitiriyorum artık golf devrini. Yeterlidir. Golfle beraber az yol gitmedik. 1000 kilometre yol gelmişiz artık. Bence de yeterli. Şuraları, şu gazları almak istiyorum aracın. Çünkü biliyorsunuz üstündeki ekstra motor vardı. Bir tane geniş motor vardı. O motor gazlı motor. O yüzden kırılmadı değil mi lan? Aman kırılmadı. Gazlı motor olduğu için arkadaşlar o gaz biriktiriyorum. Çünkü çok fazla yakıyor. Şuradaki 3 litrelik bir gaz var. Aracın içerisinde mazot yüklü. Mazot motoru takılı şu anda. Ama ben tabii gaz bulduğum zamanlar bu gazı direktmen şöyle yanıma biriktiriyorum, alıyorum. Çünkü lazım olacak abi. Şöyle baktığımız zaman ileride şimdi giderken ne tür araba bulacağız onu bilmiyoruz. Onu da bulduktan sonra göreceğiz. Şimdi ben araba bulana kadar birazcık daha süreceğim bunu. Bu şeyi, arabayı. Yeni bir araba bulana kadar birazcık daha süreceğim tabii haliyle. Ondan sonra aha bir gaz daha buldum. Gazları bir toplayalım abi buradan.
Daha sonra arabamızı bulacağız. Artık o arabaya geçeceğiz. İşte şimdi şeyi merak ediyor olabilirsiniz. Abi bu videodan sonra ne zaman tekrar The Long Drive'ın videosu gelecek diye. Onu bilmiyorum. İlla ki hani videosu gelir ama ben bu oyunu bitirmeyi oynadığım için çok fazla şey göstermiyorum size artık. Yolda devamlı her gün video atmak yerine belli bir noktalara geldiğim zaman videosunu atmak daha mantıklı. Çünkü diğer türlü yaptığım zaman çok birbirine karışıyor, ilerleyemiyormuşuz gibi oluyor. Devamlı hepsi birbirinin peşine geldiği için ilerleyemiyormuşuz gibi oluyor. Ama bu türlü de daha iyi olacaktır. Hani birazcık gideceğiz, birazcık duracağız. Burası tamam mı? Yani burası bitti. Burada bir şey yok. Yavaştan yolumuza çıkalım. İlerleyelim. Daha sonrasında ise <clears throat> şunu az kapatalım. Yeni bir araç bulduğumuz zaman onu motorunu takarız ve yolumuza oradan devam ederiz. Şuraları bir kez daha, yolun ortasında petrolün ne işi var hocam? Şu aracımın bir tane farı yok. Şu şeyden, Vosvos'tan bir tanecik far alıp gelmek istiyorum açıkçası. Aynen. Aracın farı düştü, bir kaza yaptım yolda. Araba zaten perişan oldu. Bu videodaki gibi değil şu anda, görmüş olduğunuz üzere baya baya perişan oldu araç. Kaza yaptık, öyle oldu, böyle oldu. En sonunda gaz bitti araçta. Ben de mazot motorunu taktım ve yola o şekilde çıktık. Şimdi ise mazot motoruyla gidiyoruz. Mazot var arkadaki şeyde. Depoda mazot var. Aa, şunda. Varilde mazot var. O yüzden mazotla alakalı sıkıntımız yok. Mazot zaten çok azdı. Şu an 2 litre falan kalmıştık. Deposunu doldurmadım yani aracın. Çok az bıraktım. Zaten hani ilk fırsatta arabayı değiştirecek olduğumuz için pek ona gerek duymadım. Şu Elgato'nun sesini bir tık azaltalım. Benim sesim belki az geliyor olabilir sizlere. Tamamdır. Şu mikrofonumu da önüme alayım. Araba 4. vitese verelim. Ya şu yanımdaki motoru söküp buraya bıraktım ya. Hani bu şey motoru normalde o Amerikan arabasının motoru bu. Bunu yanıma koydum. Gitmiyor araba. Arabanın gitmediğini o kadar çok hissediyorum ki. Sızlanıyor ya, baksanız ya. Şu an ben buraya 160'la falan çıkıyor olmam lazımdı rampa yukarı. Ama dedi arabanın kendi motoru yüzde anca çıkartıyor. Hatta daha da aşağı düşecek. Vites düşürelim arkadaşlar. Vites düşürüp o şekilde belki bir tık daha iyi çıkabiliriz ama ne yazık ki o da olmuyor. Şimdi bu araçta 1000 kilometre yol yaptım. The Long Drive'ın genel kilometresine baktığımız ise, Save'in genel kilometresine baktığımız ise 1400 kilometreler ulaştı Save. Yani bir sonraki bulacak olduğumuz araçta da büyük ihtimal bir 500 kilometre falan gittikten sonra onu da değiştireceğiz. Tabi bu aralarda video gelecek midir bilmiyorum. Hani şu an bir video geliyor. Bunu izleyeceksiniz. Sonra o araçla alakalı yine herhalde bir sürüş videosu gelecektir. Daha sonra bir sonraki kısma kadar yine video gelmeyecek olabilir The Long Drive'a. Yani devamlı oynayamıyorum açıkçası. Günlük belki 100 kilometre gitsem 5 günde 500 kilometre gidip yolu tamamlayabilirim ama Zaman olmuyor bu oyunu oynamak için. Diğer türlü diğer videoları falan diğer oyunları oynadığım için buna dediğim gibi zaman kalmıyor. Ama sorun yok. Dediğim sözü tutarım her türlü. Çok güzel araçlar geçtim yolda aslında. Hani değiştirebilir miydim? Değiştirebilirdim ama dedim ki ben bu aracı 1000 kilometreye yapacağım. Ondan sonra bu arabayı bırakacağım. Ki 1000 kilometreyi artık sizlerin gözü önünde ve videolu kanıtıyla beraber 1000 kilometreye ulaşıyoruz şu anda. 1000 kilometre olduğunda ve şu anda 1000 kilometreye doğru gidiyoruz. 5, 4, 3, 2, 1, 0 ve 1000 kilometrelik yola ulaştık arkadaşlar şu anda aracımızla birlikte. 1000 kilometreyi devirdik. Kaputumuz yok. Kaput fırlamıştı. Kaputu bulamadım ben. Çünkü çok farklı şeyler falan yaşadım yollarda. Arabanın rengi zaten görmüş olduğunuz gibi biraz da boyadım. Farklı renklere falan boyadım. Altındaki lastikler yine o beraber yaptığımız lastikler. Hiç değiştirmedim altındaki lastikleri. Yayınlarda falan da bu araçla beraber devam ettim. Ve bu şekilde de yola devam etmeye çalışıyorum. Şimdi dediğim gibi bir tane araba bulup arabayı değiştirmek istiyorum. Az önceki hani Vosvos'tur o diğer araçları almadım. Bunun nedeni de zaten o araçları kullandık. Bir daha kullanmış olduğum araçlarla yolculuk yapmak mantıklı değil. O yüzden farklı bir araç, farklı bir heyecan olursa gayet güzel olacaktır. Hatta o Amerikan arabasından bulursam net alırım. Net alırım onu. Ama tabii nerede çıkacak, kaç kilometre sonra çıkacak, bu videoda bu aracı bulabilecek miyiz? İnanın bilmiyorum ama ben bu videoda o aracı, yeni araca kavuşacağım. Yani bu videoda sizi yeni araca kavuşturacağım. Onunla hiç, onu merak etmeyin yani. Gerekirse videoyu montajlarım, keserim. Bir anda o aracın yanında olmuş olabiliriz, o aracı bulmuş olabiliriz. Hepsi olabilir yani. Şu anda rampa aşağı hızlanmaya başladık. 160 kilometre. Şu anda 200, 220 ile falan iniyorduk burayı. Diğer motor olsa, yanımdaki hemen motor olsaydı üstünde. Ben aslında motor kullanmak istiyorum arkadaşlar. Bunu zaten söylemiştim. Belli bir müddetle motor mu kullansak acaba diye düşünüyorum. Araba yerine sağlam bir motor bulup böyle motor kullanabiliriz. Olabilir. Motorla da birazcık gideriz ama motor işte hava soğutma olduğu için motorun kendi motoruyla kullanmak gerekiyor. Araba motoru taktığımız zaman sıvı soğutma takamıyoruz. Radyatör takamadığımız için motor çok güzel hızlı gidiyor ama işte soğuyamıyor kendisi. Soğuyamadığı için de devamlı istop ediyor hararet yapıp. Keşke hani motorun yanına radyatör falan takılabilse de öyle radyatörlü motorlu bir şey, değişik bir şey olsa da onu kullanabilsek. O da ne yazık ki bulunmamakta.
Şimdi önümüzdeki ilk binayı bulup oradan araba çıkarmamız gerek. Binayı bulup arabayı da çıkaramayabiliriz. O da olabilir. Kamyon falan kullanırız bu arada ya. Olur. Bence olur. Kamyon falan da kullanılır. Arabayı değiştirelim, sorun değil yani. Bu üstündeki çünkü o gaz motorunu taktığım zaman o araç zaten rokete bağlayacak. Orası ayrı bir durum. Herhangi bir şey olursa fark etmiyor. O gidecektir yani, her türlü gazlayıp gidecektir. O yüzden sıkıntı yok. Şu anda 7 kilometre, yani yaklaşık 10 kilometrelik bir yolculuk yaptık. Video başladı başlayalı. 10 dakikada 10 kilometre. Yani normalde 10 kilometre işte 3-4 dakika başlangıç. Birazcık geldik. İşin garibi yolda şey de yok şu an. Bina falan da yok. İş çok enteresan ama burada bir tane gemi var. Gemiden gaz bulmak istiyorum. Aslında gaz bulabilsem gerçekten güzel olur. Çünkü gaza ihtiyacımız var. Hem gaza ihtiyacımız var şu anda, hem bir binaya, bir arabaya ihtiyacımız var yeni. Ha, şurada bir tane bina var. Bakalım. Bulabilecek miyiz? Araba bulabilecek miyiz? Ne bulabileceğiz? Herhangi bir şey güzel, sürülebilir, sağlam. Ya sürülebilir bir şey olsun, ben onu yolda şey yaparım. Telle falan kendine getiririm. Motor da olabilir bu arada. Şu an motor da bile bulursam alırım yani, onu söyleyeyim. Tamam, motor bile bulsak alırız. Araba bul. Yok, ne bulduk? Şey buldum, arkası. İçeride motor var bu arada. Motorumuza bakalım arkadaşlar hızlıca. Motora bakarken bile yattan aşağı. Hemen onu da öldürdük. Önceden korkuyorduk, şimdi korkmuyoruz. Bu motor iş görmez bu arada arkadaşlar. O kötü bir motor. O motor hiç iş görmez. Kullanmaya bile gerek yok onu. Şöyle gaz bulduk yine. Şu gazı bir arabamızın içerisine bir koyalım. Aha, bir gaz daha buldum. Oğlum gaz. İyi iyi, gaz bulalım. Gaz önemli. Gaz gerçekten önemli. Merak etmeyin, bu videoda yeni arabamızı bulacağız. Yeni arabamız bulunacak. Her türlü bulacağız onu. Şu gazı şuna bir dolduralım. Tamamdır. Bunu atalım. Şu içerideki gazı da alalım gelelim. Onu da buna koyalım. 2 litre de burada. Allah, çıkaramadım. 2 litre de buradan var. Elimizdeki gazı da dökersek. Nice. Bu da güzel. Şunun kapağını kapatalım. Dökülürse falan başımızı iş açmayalım ya. Da dizel var. Tamam. Burada herhangi bir şey var mı arkalarda? Burası boş şu anlık. Burası boş. Tamam, gidelim. Devam edelim. Bu gazı alalım yanımıza. Kapımızı kapatalım. Şu gemiye gidelim bakalım bir. Geminin de maşallahı var yani, ne kadar uzakta. Allah Allah. Gemi nasıl duruyor lan? Havada duruyor bu.
İnanamazsın. Buraya nasıl çıkacağız? Bu gemiye çıkamayız ki. Bunun imkanı yok. Çıkamayız ki buna. Bunu nasıl çıkacağız buraya? Bunu gemi bozuk lan. Bu gemiye çıkma gibi şansım yok galiba. Arabanın üstüne çıksam bile çıkamayabilirim. Bakalım. Bakalım aracın üstüne bile çıksak o gemiye çıkamayabilirim. Arabanın üstüne bile çıkamıyorum ki daha. Hani gemiye çıkmayı geçtim. Arabanın üstüne çıkamıyorum. Biraz fazla gittim galiba arkadaşlar. Diğer taraftan fırladım çünkü. Şunu şöyle koyalım. Evet. Ve arkadaşlar hiç aramaya gerek yok. Direkt baştan gazı bulduk. Direkt baştan gazı buldum. Hiç uğraşmayacağım bile şu anda. Bu gaz motoru şeyini direktmen aracın arkasına koyuyoruz. Ve şuradan sabah olmasını bekliyoruz. Daha sonra yeni arabamızı buluyoruz. Yeni arabamızı da gaz şeyini takıyoruz ve yola devam. Nerede abi şey? Oğlum gel lan buraya. Tövbe estağfurullah, bir de kaçıyor orada. Hani bir de kaçıyor hani. Hiç kaza yapmadan gitmem lazım şu anda. Bu şeyle beraber, gazla beraber. Çok iyi oldu ya. Gerçekten çok iyi oldu. Aracımızı çalıştıralım. Sorun değil, sorun değil. Araba çok ağır şu anda. Motorun kaputunu bıraktım ama olsun arkadaşlar, olsun. Hiç önemli değil, hiç önemli değil böyle şeyler. Zaten arabanın kalemini kırdık artık. Bu arabanın kalemi kırıldı. O yüzden öyle şeylere takılmıyoruz bile artık. Araba paramparça da olsa umurumuzda dahi değil. Lastikleri yerinde durduğu sürece herhangi bir problem yok. Şimdi ana önceliğimiz bir araba bulup yola arabayla birlikte devam etmek olacaktır. Burada önümde bir şey çıktı arkadaşlar. Ne bu? Aa, kamyon. Aa, kamyon. Tamam, kamyon aldık ya. Net aldım kamyonu. Olur olur, kamyonla işimiz görülür arkadaşlar. Bence biraz da kamyon sürelim. İstop edelim arkadaşlar şunu. Hayırlısı uğurlusu olsun. Yeni aracımız, kamyonumuz. Radyatörü var mı lan kamyonun peki? Kamyonun radyatörü olması gerek. Vardır. Bakayım. Var. Tamam. Sıvı soğutması boş. Bir sabah olmasını bekleyeceğiz. Daha sonrasında aracımızı yapacağız. Sıvı soğutmasını alayım ben bunun. Sıvı soğutmadan sonra motorunu da sökeyim üstünden. Çok güzel oldu. Bu aracın deposu nerede? Şurada. Depoyu Depoyu boşaltmamız gerekecek. Şöyle komple şöyle hortumu sokup içerisine öyle bakalım. 15 litre 14 litre kaldı. İçindeki şeyi komple boşaltıp bunun içerisinde gazı komple dolduracağız. 42 litrelik bir gaz dolduracağız. Gaz motorunu takacağız ve yola çıkacağız arkadaşlar artık. Şu arkadaki lastiklerini falan da değiştireyim ben bunun. Buna daha büyük lastik takarız. Daha fazla yol gidebilmek için lastiğini değiştiririz. Tamamdır. Güzel. Şunu sabah yapalım oyunu bir. Sabah olsun hızlıca. Golf'ten artık ayrılıyoruz. Golf'ü bir kenara bırakıyoruz ve bununla da birazcık böyle bir 5-10 kilometre yol gideriz. Daha sonra videomuzda noktalarız diye düşünüyorum. Tamamdır. Şimdi şöyle 2'ye bastık. Güzel. Bu aracın hemen motorunu bir halledelim. Motoru da birazcık daha iyi olsa, sağlam olsa, güzel olsaydı iyiydi de. Motor. Tamam, şunu bırak. Şöyle alalım. Çık lan. Oğlum motoru çıkartamıyorum ki. Heh. Tamam, yaklaşalım ve aracın altına bu motoru hemen sokalım, monte edelim. Bu motoru kaldırabilecek mi bu araç, onu da bilmiyoruz. Aha dur. Heh. Uyu he. Şimdi benim aracımın radyatörü daha iyi. O yüzden ben kendi aracımın radyatörünü takacağım buna. Evet, kendi aracımın radyatörünü takıyorum. Ve bunu şöyle kapatıyorum. Gazı alıyorum. Dur bakayım. Bunu komple sökmesek iyiydi. Gazı alalım. Dolduralım. Aracımızın deposunu full gazla beraber dolduralım. Kaç litreydi bu? 45 litre. Güzel, tamam. Bunu koyarız. Yanımıza da içerisine, arabanın içerisine alırız bir şey. Böyle bir dolduralım bunu. Evet, varilin içindeki yakıtı da aldım yanımıza. Araba yana mı doğru yattı lan? Yok, tamam. Burada deposu var mı? Hayır. Tamam, şu anlık bu aracımızla alakalı herhangi bir problemimiz yok. Rengi de güzel. Bunu içeriye koyalım. Arabamızın içerisine koyalım. Motor tabi birazcık üstten bana doğru bakıyor ama olsun. Olsun. O da olur. O da olur. Şimdi şu aracımızın içerisinde ufak tefek ıvır zıvırlarımızı da alalım. Ve yavaştan artık yolumuza koyulalım bence. Şunu şöyle bir şuraya koyalım. Başka bir şey var mı alacak olduğum arabada? Hemen onu bir kontrol edeyim. Kendi arabanın kendi motorunu almayacağım artık bu sefer. Hiçbir şey götürmeyeceğim yanımda daha doğrusu. Boş gideceğiz. Tamam, burada herhangi bir şey yok. Şunu kapat. Şunu da kapat. Aracın içerisine binelim. Şunları da kapatalım. Evet. Volkswagen'im. 1030 kilometrede seninle artık vedalaşıyorum.
Kendine çok iyi bak buralarda, çöllerde. Umarım birisi gelip seni alır. Seni de alır. Ve yeni sahibinle umarım başarılı bir hayat geç. Ya ne anlatıyorum ben, hadi gidelim ya. Üf. Evet. Şimdi diyebilirsiniz abi şeyleri yap diye, işte ne bileyim araba yolunun arkasına koy öyle git diye de o olmuyor. Yani o çok saçma bir olay var onun. Araba kontrol edilmiyor yani yolda. Ben sadece şu arabanın lastiğini değiştirmek istiyorum. Ön arka jantlarını. Daha sağlam bir şekilde, en azından düzgün bir şekilde gidelim. Bunu alalım. Şu lastik zaten berbat. Şu jantı hemen değiştirelim. Şu orta göbekleri takmayacağım yerine. Hiç gerek yok onlara. Tamam. Bunları şu arabaya takayım da yine hani birisi gelirse falan. Kim gelecek acaba falan, değil mi? Sanki online oynuyoruz. <clears throat> Bunları takayım yerine. 38 dakikadır kayıttayız. Olsun. Güzel. Ben seviyorum The Long Drive'ın videolarını. Hoşuma gidiyor. Ondan yana problem yok. Şu ön lastiğimi de ön jantımı da değiştireyim. Hızlıca. Tamam. Bunu da buna takalım. Yolda jant falan buluruz. Değiştiririz arabamızı. Sıkıntı yok. Şunu şöyle koyalım. Bunu da buradan alalım. Bunu da hangisi daha kötü? Hemen şunun ikisini de karşılaştırma yapalım. Daha iyi. Bunu jant şeyi bunu jant lastiği kötü falan. Neyse ya, tak. Tamam. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Hadi çıkıyoruz yolumuza. Yavaştan ilerlemeye başlayalım. Arabamıza binelim. Uy, güzel araba bu arada. Yalan yok. Tamam. Çalıştıralım. Sese bak be. Hazırız değil mi? Hadi bakalım. Oy he. Patiyle kalktı ya. Size bir şey diyeyim mi? Kontrol etmek aşırı zor olacak. Aşırı zor olacak. Ama fena gidecek. Onu söyleyeyim. Baksana fena gidiyor ya. Oy, bunda bir kaza yaptığımızda perişan oluruz ama onu söyleyeyim de size. Baksana şuna. Öf. Ama gidiyor mu? Felaket gidiyor. Helal olsun. Bayağı iyi gidiyoruz. Şimdi bununla beraber artık yeni yolculuklar, yeni yollar yapacağız. Arabanın kilometresi daha 0 kilometre. Max devir çeviriyor zaten şu an. Yakıt da full aracımız içerisinde. Ekstra 14 litrelik bidonumuz da var yanımızda. Şu an bu araç bu depoyla, bu yakıtla beraber gidebilecek olduğu maksimum kilometre bir depoyla beraber 180 kilometre arkadaşlar. 180 kilometre boyunca hiçbir şekilde yakıt takviyesi yapmadan gidebilirim araçla beraber. Ondan sonra yakıt takviyesi yapıp yola tekrar devam edebiliriz. Motorun yağı var. Radyatörde suyumuz var. Depomuz full dolu. Aracımız iyi. Yolda giderken işte ben bunu dediğim gibi şey yaparım. Cilalarım falan. Güzel bir Boya da atabiliriz buna. Kendi boyası da güzel gerçi de daha iyi bir hale getirilebilir. Olabilir. Bir 5-6 kilometre gidelim aracımızdan beraber. Daha sonra videomuzu da noktalarız. Bir yerlerde durmayacağım. Yani bunu bulduk. Bu araçla beraber artık yola devam. Bir yerlerde durup yeni bir şeyler bakmaya hiç gerek yok. Olduğu gibi artık yeni aracımız bu. Bununla ne kadar gideceğiz? Bir 500 kilometre falan gideceğim herhalde. Şimdi zaten videonun en sonunda birazcık daha gittikten sonra bir kayıt alacağım. Bir 5-4 dakikada 5 dakika daha git, 4-3 dakika daha falan gidelim. Sonra videomuzu noktalayacağız. <clears throat> O sırada bir 10 kilometreyi deviririz herhalde diye düşünüyorum. Tabi bu birazcık daha hani Golf gibi değil, daha ağır bir araba olduğu için o motor bu araçta birazcık kendini ağırlaştıracak açıkçası. Onun gibi gitmeyecektir yola ama yine de o motorla beraber gayet iyi bir şekilde gideceğiz. Yaklaşık dediğim gibi herhalde 5 kilometre, nasıl diyeyim, 500 kilometre sonra yine yeni bir araca geçeriz diye düşünüyorum. Şu anlık bununla beraber yola devam. Benim direksiyonuma bir şeyler oldu. Benim direksiyonum bunu yapmaması lazım. O yapıyor. Bu tuhaf bir şey. Problem değil. Şu an 130'la beraber gidiyoruz. Normalde daha hızlı gidebilmemiz gerekiyordu. 5 var mı ya? 5 yoktur. Yok, 5 yoktur. 4 vites bu motor. Bakayım. Evet, 5. vites yok arkadaşlar. 4 vites. Onu da bir kontrol ettim. Oyundaki tek 5 vites araba hangisiydi? O galiba oydu aynen. Ya şu an bu motor 5 viteslik motor arkadaşlar aslında. Ama tabii 5 vitesi bulamadığımız için ne yazık ki bu şekilde yola devam ediyoruz. Dediğim gibi hani çok verimli değil bu motoru da çok verimli değil ama olsun, rampalarda falan yine bizi yavaşlatmayacak bir motor kendisi. Işıklarımızı da bir yakalım bakalım hızlıca. Böyle okey oy he. Bu arada fena değil. Fena değiliz. Kesiciye giriyor arada. Kesiyor kendini motor ama olsun, yapacak bir şey yok. Yani şöyle bir araç rampa yukarı 120 ile gidiyor. Daha bundan iyisi var mı? 120 ile rampa çıkıyoruz hocam. Güzel, 9 kilometreyi de devirmiş olduk. Aracımız ile birlikte. Bundan sonrası ben arka planda oynamaya devam edeceğim. Bununla bir video gelir mi? Gelir büyük ihtimal. Bir tane daha video çekeriz yolculuk esnasında. <clears throat> O da sonlara doğru da olabilir o videoda. Bu araçla beraber bir 500 kilometreyi vurduktan sonra sonlara doğru video gelebilir. Öyle ayarlayabiliriz. Şu anlık memnunum. Mutluyum aracımla, yeni aracımla beraber. Daha şimdiden Golf'e 10 kilometrelik fark attık.
Fena değil. 10 kilometre. Birazdan duracağım. Ve videomuzu noktalayacağım. Hatta şurada bir yerde duralım artık. 10 kilometrede diyelim. Allah vites bu. Bozdum. Arabayı bozdum. Tamam, buradan devam edeceğim ben kendim bir sonraki şeyde kendim oynarken. Şöyle bir duralım. Evet. Kapatalım aracımızı. Bir inelim. Yakıtı bir kontrol edeceğim. 10 kilometrede ne kadar yakmış ona bakalım. 10 kilometrede 3 litre yakıt yakmış arkadaşlar. Çok yakmış lan bu arada. Aşırı fazla yakmış. Bu kadar Golf'te bu kadar yakmıyordu mesela. Hemen oyunumuzu kaydedelim ve global kilometremizi de buradan görelim ve videomuzu da artık noktalayalım. 1403 kilometre, 1496 kilometre gelmişiz. Ve artık 500 kilometre sonra da 2000 kilometreye çıkacağız yeni aracımız ile birlikte. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.